Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetim Kurulu üyesi Halil Aksoy'un Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi sekreterliğini yapan kızı Dilek Savaş uzun süren tedavi sonucunda hayata tutunamadı. Hayatını kaybeden Dilek Savaş için sevenleri Necip Paşa Camii'ne akın etti. AK Parti Çanakkale Milletvekili Mehmet Danış, AK Parti İl Başkanı Muzaffer Kutlu, Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Laçiner, Dilek Savaş'ın çalışma arkadaşları, yakın dostları ve akrabaları onu son yolculuğuna uğurlamak için Necip Paşa Camisi'ndeydi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, bugün bu kardeşimizin cenaze merasimine bütün eş dost, arkadaşlar, sevenleri katıldınız. Onu son yolculuğuna, ebediyete uğurlamak için burada hazır bulundunuz. Mevla hepinizden razı olsun. Bu kardeşimize de içinde bulunduğumuz şu mübarek üç aylar hürmetine, rahmetinle, mağfiretinle muamele eylesin. Tedavi sürecinde inşallah çekmiş olduğu acı ve ızdıraplar da onun günahlarına kefaret olsun. Siz sevenlerinin dualarıyla, fatihalarla buradan kardeşimizi uğurluyoruz. Merhumeye ahirete taalluk haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah rahmet eylesin, Allah taksiratlarını affetsin. Buyurun.
Dilek Savaş, öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.